Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsın Kuzey?
İyiyim.
Bugün biliyorsun parka geldik anneciğim.
Evet.
Hadi biraz eğlenelim. Hadi kay bakalım. Aferin.
Yine oradan da
Evet. Aa, çok güzel kaydın. Hadi bir daha kay bakalım. Çok güzel Kuzey'in parkta arkadaşlarıyla oynuyor Kuzey. Aferin. <laughs>
Ne diyeceğimi unuttum.
Nereye gideceksin?
Ya gördüler mi? Ona bakıyor. Ya biliyorum şu an onlar saymaya bak. Sayın sayın. Saymaya başla.
Gel bakalım Kuzey, gel bakayım. Nasıl, eğleniyor musun anneciğim?
Evet.
Güzel mi?
Başka oyuncaklar binelim mi?
Binelim, nereye binmek istersin?
Buraya.
Nereye? Ona mı binmek istersin?
Buraya.
Ama buraya da binebilirsin. Kuzey, buraya da binebilirsin.
İki tane yok ki.
Gel ben seni bindireyim aşkım. Gel buraya. Hadi hop. Hop hop.
Bu çok teşekkür.
Aferin. Çok güzel.
Bineceğim ya.
Eğleniyor musun peki parkta?
Bunu bineceğim.
Kuzey, eğleniyor musun?
Eğleniyorum.
Tamam hadi bak, kaydırak boşmuş. Oradan da kayabiliriz. Ay öyle değil. <laughs> Ters mi çıkıyorsun? Ay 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 ay. Ama o merdivenleri kullan isterse Kuzey.
Yatarak koyayım mı yatarak? Yatayım.
Hadi bakalım. Aferin. Ay ay ay. Çok güzel kaydı Kuzey.
Yattım.
Tekrar kaymak ister misin? Bekliyorum seni burada hadi. Öyle değil ama merdivenleri kullanırsan daha güzel. Hadi gel. Kuzey. Gel bir tanem, bekliyorum seni burada. Hadi bekliyorum. Aferin. Ha, tamam çık, bekliyorum seni.
Hadi bekliyorum. Aferin. Kuzey spor yapma zamanı. <laughs> Kuzey'in parkta oyun zamanı.
Ne diyorsun anne şimdi?
Kuzey yağmur yağmaya başladı. İstersen gidelim anneciğim. Hı?
Ama.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olun lütfen. Tekrar oyunlarda görüşmek üzere.